Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Sevgili dostlar, Ramazan gelmeden önce hani minik bir alışveriş yaptık ya, işte Ramazan boyunca da bazı tedbirler aldık. Evimizde, soframızda, efendime söyleyeyim işte bedenimizde, bir de malum bütün dünyanın gündeminde bir virüs meselesi var. Bunun için de tedbir alıyoruz. İşte bugün tedbiri konuşacağız. Müslümanın ihtiyatlı olmasını konuşacağız. Tekne Orucunda Masallar programımızın bugünkü konusu ihtiyat. Hadi bakalım. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Allah afiyet iyilik versin. Şimdi hep Ramazan'dan bahsettik. Tabii ki Ramazan'ın güzelliklerinden bahsettik. Ancak içinde bulunduğumuz durum da biraz sıkıntılı bir durum. Eski Ramazanlarda davetler vardı, evlere gidiliyordu. Bir şekilde toplu iftar yemekleri yapılıyordu ama bu Ramazan'da bu iftar yemekleri, özellikle Türkiye için konuşuyorum, bir şekilde sıkıntılı olacağı için yapılmaması yolunda tedbirli olmak kaydıyla mani olundu ya da tavsiyelerde bulunuldu. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki Covid-19 koronavirüs dediğimiz bir hastalık bütün dünyanın gündeminde, bütün dünya ülkelerinde çok sıkıntı, gerçekten değişik bir durum ve herkes bir şekilde bunun önüne geçmeye çalışıyor. Bugün tedbirli olmayı konuşacağız dedik. İşte buradan hareketle size bununla ilgili yaşanmış bir hikaye anlatacağım. Nevzat Bey, Covid-19 ortaya çıktığı andan itibaren ben buna inanmıyorum, böyle bir şey olamaz, mümkün değil. Hayır, Covid-19 diye bir virüs yok. Bu sadece nezle, grip diye sürekli konuşmaya başlar. Tabii ilk etapta herkes bunun ne olduğunu bilmediği için biraz tedirgin olur ve korkar. Ama Nevzat Bey hiç aldırmaz. Ben bu virüsün varlığına bile inanmıyorum. Bizi kandırıyorlar tarzında değişik değişik ifadeler kullanmaktadır. Hanımı ve çocukları özellikle kendisine ne olur tedbirli olalım bey. Bak yetkililer maske takmamızı, mesafeye dikkat etmemizi, temizliğe dikkat etmemizi söylüyorlar. Tedbir almamızı söylüyorlar. Sen hiç umursamıyorsun, maske takmıyorsun, temizliğe dikkat etmiyorsun, ellerini yıkamıyorsun. Sonra tedbirli olmak adına bize tavsiye edilen önlemlere hiç dikkat etmiyorsun diye özellikle söylüyorlar. Ama Nevzat Bey'in umurunda mı?
Habire bizi kandırıyorlar diye tutturuyor ve hakikaten önerilen tedbirlerin hiçbirisine uymuyor çocuklar. Bu zaman içerisinde biliyorsunuz ülkelerde, şehirlerde Covid-19'un etkisine maruz kalarak, işte koronavirüse yakalanarak bir şekilde karantina altına girmek zorunda kalanlar oldu. Sizler de etrafınızda mutlaka buna rastlamışsınızdır. Bir gün Nevzat Bey hafif bir öksürük ve baş ağrısıyla eve gelir. <laughs> Biraz kendimi halsiz hissediyorum hanım. Bana bir ıhlamur kaynatır mısın? Galiba grip oluyorum der. Hanımı çok tedirgin olur. Çünkü bakar ki kocasında Covid-19'un böyle belirtileri söz konusudur. İşte eklem yerleri ağrımaktadır, öksürmektedir, burnu akmaktadır, nefes alırken zorlanmaktadır. Hemen bey hemen gidip bir test yaptıralım der, ne olur. Hayır, test mest yaptırmam ben. Ben grip oldum ya, Allah Allah. Her sene olduğumuz gibi bu sene de grip oldum. Sen bana bir ıhlamur kaynat der. Alması gereken tedbiri almaz çocuklar ve ihmal eder. Bir iki gün içerisinde durumu daha da ağırlaşır. Nihayet hanımı Nevzat Bey'i dinlemez ve eve ambulans çağırır. Gelen ambulans Nevzat Bey'i sedyeye yatırarak hastaneye götürür. Yapılan tetkikler sonucunda virüs kaptığı anlaşılır ve testi pozitif çıkar çocuklar. Ya bütün aile karantinaya alınır. Nevzat Bey'in hanımı, çocukları devletin ve yetkililerin belirlediği süre içerisinde evden dışarı çıkmamak üzere karantinaya alınırlar. Doktorlar ve yetkililer Nevzat Bey'in ailesine ulaştırılması gereken ilaçları ulaştırırlar. Bu arada Nevzat Bey'i de hastaneye yatırırlar. Yapılan tetkiklerle Nevzat Bey entübe edilir. Yani virüsün etkisi akciğerlerine kadar indiği için yoğun bakıma alınarak yoğun bir tedaviye maruz bırakılır. Çocuklar 35 gün boyunca yoğun bakımda kalır ve ağır bir tedavi süreci geçirir ama iyileşir. Ondan sonra evine çıkarırlar. Nevzat Bey eve gelir gelmez, aman hanım tedbirli olalım, maskemizi takalım, sosyal mesafeye uyalım, ellerimizi yıkayalım, temizliğe dikkat edelim diye daha önceki vurdum duymazlığından hiç eser kalmaz ve hanımından, çocuklarından daha fazla tedbir almaya, tedbirli olmaya başlar çocuklar.
İşte tedbirsizliğin sonucunu 30-35 günlük yoğun bir tedavi sürecinde yaşadığı sıkıntılarla geçiren Nevzat Bey, başına bir musibet geldiği için tedbirli olmaya karar verir. O günden sonra müthiş bir şekilde, çok yoğun bir şekilde bu tedbirlere dikkat eder. Çocuklar, sıcak ve yakın bir hadise olduğu için, yaşanmış bir hikaye olduğu için bunu sizlerle paylaştım. Lütfen sizler de evden çıkarken maskenizi takın. Tedbirli olun. Mutlaka tekrar eve döndüğünüzde ellerinizi güzelce bol su ve sabunla yıkayın. Sonra herhangi bir şekilde arkadaşlarınızla ya da mahallenizdeki bakkal dükkanından alışveriş yaparken veya marketten alışveriş yaparken mutlaka o sosyal mesafeye dikkat edin. Çünkü ortalıkta dolaşan bir hastalık var ve bu hastalığa yakalanmamak için tedbirli olmak şart. Değil mi? Müslüman akıllıdır, dikkatlidir ve tedbirlidir. Sizler de tedbirli olun. Ben zaten sizin gerekli tedbirleri aldığınıza inanıyorum ve bunu biliyorum. Ama bir kere daha hatırlatmış olduk. Değil mi? Hadi bakalım. Bugün bize ayrılan süre de bu kadar. Yarın tekrar görüşeceğiz inşallah. O vakte kadar hoşça kalın.